Evet, merhabalar olsun arkadaşlar. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videonun başlangıcı çekilmişti ama elimizde olmayan bir sebepten dolayı video silindi. O yüzden tekrar başlangıcını çekiyoruz sizler için arkadaşlar. Bu arada ufak bir kaza geçirdik arkadaşlar. Fazla merak etmeyin. Ciddi bir şey yok. Ufak bir sıyrık diyebiliriz arkadaşlar. Ve değerli dostlar, bu videomuzda nereye gideceğiz? Bu videomuzda İzmir Menderes'e gideceğiz. Ondan sonra arkadaşlar İzmir Menderes Bulgurca Mahallesi'ne geçeceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar Oğlanası Mahallesi'ne geçeceğiz. Menderes'te bağ bahçe işi var arkadaşlar. Mehmet abimizin yanına gideceğiz. Onun yanına uğrayacağız. Bulgurca'da arkadaşlar satılık bir koç var ve çok güzel keçiler var. Ondan sonra da Oğlanası'na gideceğiz arkadaşlar. Koyun kırkımı var. Koyun kırkımından sonra inşallah keçi çekimlerimiz olacak Oğlanası'nda. Ve arkadaşlar takipte kalmanızı tavsiye ederim. Fazla da uzatmak istemiyorum. Çok keyifli bir video bizleri bekliyor arkadaşlar. Buyurun hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Abimizi ziyaret etmeye geldik. Mehmet abimiz bizi burada esir tuttu. Yok biber toplatacağım, salatalık vereceğim, patlıcan vereceğim. Vallahi herhalde sen bize masraf yaptırmayacaksın bu ay.
Sen bol bol ye. Helal bunlar helal.
Abi, Tamam da helal de sen bize vereceğim bunu da doldur diyorsun da pazarcılar nasıl para kazanacak?
Sıkıntı yok ya. Onlar da kazanır, biz de kazanırız.
Aynen öyle abi, doğru.
Tamam o zaman toplayalım abi.
<laughs> Hadi başla toplamaya başla hadi. Yömye vermeyeceğiz daha ona göre.
<laughs> Dallar kırmadan ha.
Kırmadan zaten. Kırdığın bir anlamı yok ki bunun.
Şimdi geçelim salatalığa. Mehmet abi kolay gelsin.
Abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk abi. İyilik seni sormalı. Salatalığa geldik. Yalnız bir sorunumuz var ya. Domatesi nereden bulacağız abi?
O da kolay, komşuya gideriz.
<laughs> Onu da bedavaya getirelim ya.
Olur olur inşallah. Olur.
Pazara gitmek gerekmiyor artık. Pazarcı arkadaşlar da kusura bakmasın. Bu hafta da onlar para kazanmayacak bizden.
Olur olur inşallah. Her zaman beklerim.
Abi kesene bereket.
Allah razı olsun.
Eyvallah abi. Salatalıklara bakalım taze taze. Bunlar kaç günde bir toplanıyor abi?
2 güne bir toplanıyor abi.
2 güne bir toplanıyor. Bugün toplama günü mü abi?
Yarın toplayacağım inşallah.
Yarın toplayacaksın. Vallahi o zaman biz büyüklerinden seçelim.
Yok, sıkıntı yok. Hepsi badem zaten.
Maşallah.
Allah razı olsun. Afiyet şeker olsun.
Eyvallah abi.
Bunlar da birinci mahsul değil mi? İkinci ekim olmadı bunlarda.
Bunlar ikinci abi. Ha, ikinci.
İkinci mi bunlarda? Maşallah abi hızlısın ya.
Sezonu bitiriyoruz artık ya, az kaldı.
Az kaldı.
Hı hı.
Nasıl abi bu sene salatalıkta memnun musun abi?
Çok şükür elhamdülillah iyi.
İyi değil mi abi?
İyi Allah'a şükür. Hamdolsun.
İyi olsun bu sene de ya.
İnşallah.
Geçen sene fazla iyi değildi herhalde.
Yani geçen sene daha iyiydi ama geçen seneye göre bu sene de iyi çok şükür.
İyi, yeni yeni düzeliyor artık bu sene.
Çok şükür elhamdülillah hamdolsun yani. İşlerimiz iyi.
Evet değerli dostlar, Mehmet abimiz aynı zamanda da seracılık yapıyor dedik. Çiftçilik yapıyor dedik. Tarımla uğraşıyor dedik. Yanılmadık. Gerçekten de yapıyor ve yapabiliyor.
Her şey mevcut Allah'ın izniyle.
Hayvancılık da var.
Çok şükür. Allah razı olsun.
Burası da Mehmet abimizin yoncalığı. Yonca ekmiş buraya. Mehmet abi kaç dönüm burası abi?
Burası 3 dönüm abi.
3 dönüm. Kaç bıçak alıyorsun abi? Kaç?
6-7 bıçak alıyoruz sezonda.
6-7 bıçak sezonda.
Yani 40 ile 50 balya arası veriyor bize.
Her bıçakta.
Her bıçakta yetiyor çok şükür.
Maşallah.
Hayvanların yiyeceği çıkıyor.
Yani yonca karlı bir iş diyebilir miyiz abi?
Karlı bir iş. Zaten 18 protein.
Evet abi.
Yemle eşdeğerde.
Şimdi karlı bir iş dedik arkadaşlar, hayvanınız varsa yonca mutlak mutlak ekmeniz gerekiyor.
Aşağı yukarı.
Tabii ki ekme imkanınız varsa, yeriniz varsa.
Bir de bizim buralar kıraç toprak, yani taşlı. Orada bile oluyorsa yağlı toprakta ne olmaz.
Ovada her zaman olur.
Ovada her zaman olur.
Burası şöyle gösterelim.
Hı hı.
Taşlı toprak. Burada da çamur olmaz abi ya.
Çamur olmuyor ama yonca çamuru daha çok seviyor.
Aynen. Evet. Bagajı doldurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bu aralar biraz açgözlülük yaptık artık. Gittiğimiz her yerden bir şeyler almaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar geldik Hüseyin abimizin yanına, Bulgurca'dayız. Satılık bir koçumuz var. Onu sizlere göstermek için geldik ama gelmişken de şu güzelim keçileri de gösterelim dedik. Abi şu olak satılık mı ya?
Onu annem hayatta vermez.
Bana sat abi onu ya.
Aha.
Bana sat bunu.
Hayatta vereceğini sanmıyorum.
Vermez mi annemiz? Maşallah. Arkadaşlar keçi Maltız. Maltız olağı.
Yo, ne sıkıntı.
Evet abi selamünaleyküm abi.
Ne sıkıntı, aleykümselam, hoş geldin.
Eyvallah abi, ne yapıyorsun, nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür.
O olağı dedik abi. Annemiz vermez mi?
<laughs> Annem hayatta vermez onu.
Görseli çok güzel maşallah abi.
Onun yavrusu.
Şu koç satılık değil mi abi?
Şu satılık şu.
Delikanlı koçumuz.
Gel şimdi buraya.
Merinos değil mi abi? Merinos.
Bilmiyorum valla, cinsini anlamıyorum.
Merinos şey kırma o.
Kırmam mı?
He, Merinos da kıvırcık. Sadece bu iki koyunu açsın diye mi satın aldın bunu?
Ya bunun ikisini yürüsün diye aldım.
Sadece yürüsün diye koç aldın.
Bunu aldım. Ona da yürüdü, işi bitti.
Bir kafayı kaldırsın abi bu ya.
Yavru çok ıslanıyor.
Ey maşallah.
Gel, gel.
Yavru çok ıslanıyor. Gel.
Fiyat ne istiyoruz abi buna?
Hala 5'e vereceğim ama onu.
5'e vereceksin.
Fatih abi dedi alttan aşağı verme dedi. Kasap var ya.
He.
O geldi vakti gitti bunu dedi alttan aşağı verme. Ne diyeyim millet 6 milyar para nerede bulacak da verecek bana.
E tabi abi şimdi bu da var. Sadece iki koyun için niye dursun burada?
İki tane koyun için.
Abi şu keçiden bahsedeyim. Güzel mi abi? Siyah beyaz. Beşiktaş.
<laughs> Tam Beşiktaşlı o.
Evet.
Annem burada, annem pazara gitti, annem burada ama bir pek vereceğini sanmıyorum onu.
Vermez değil mi abi?
Hayatta vermez onu, elden çıkarmaz onu.
Evet. Evet Hüseyin abi. Koçu gördük abi, hayvanları gördük.
Geçen dedi,
Sen de hobi olarak başladın hayvancılığa.
bay ufak tefek başlıyor işte.
Hayvancılık yapmadan yapamıyorsun değil mi abi?
Benim, ha bak orada cinne var, paçalı.
Evet.
Boyun var, ön tarafta tavuklar var, köpek var.
Yani hastalık mı oluyor abi bu?
Ben de bu hastalık bu çoktan var bende.
Çoktan beri var değil mi abi?
Çocukluktan beri var, dövüş ozarı vardı. Dövüş ozarı bu geçiremedi.
Evet. Peki abi annemiz bunu satarsa haberim olsun ha.
Satasa arayayım ben seni.
Tamam hadi görüşürüz.
Satacağını da sanmıyorum.
Hadi görüşürüz abim. Biz maşallah diyelim de yine hayvana bir şey olur, nazar mazar değer.
Ya diyorum. <laughs> Aman aza değmez onu.
Evet abi.
Annem çekinde geçirmiyor.
Evet, şimdi oğlan anasına gidelim arkadaşlar hep birlikte. Evet değerli dostlar, şimdi oğlan anasına giderken de şu çim alanına geldik. Kaliteli güzel çim varsa hayvanlar için birkaç çuval çim dağıtacağız arabanın bagajına. Yani maksat boş gitmemiş oluruz. Çimler sulanıyor şu an. Evet değerli dostlar, bugün oğlan anasına geldik Bekir abimizin yanına. Dağda bir keçi sürüsü var. İlerleyen günlerde onu çekeceğiz. Sadece bugün ziyaret ettik. Bugün müsait değildi. Önümüzdeki pazar olabilir. Keçi videosu sizlerle olabilir. Gelmişken de hazır kırkım vardı. Sizler için bir kırkım videosu da çekelim dedik. Evet, selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı bereketli günler olsun.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz abi? Tam da kırkıma denk geldik.
Aynen, aynen. Bekir Bey hayvanlarını kırktırıyor.
Evet, tam da zamanı.
Tam zamanı işte, kış girmek üzere. Kış girmeden önce bu işler olması lazım tabii ki. Öyle yani.
Aynen abi. İkinci kırkım değil mi abi?
Bu ikinci kırkım.
Olması gerekiyor.
Tabii mecburen, mecburen.
Niye olması gerekiyor abi ikinci kırkımın?
Neden olması gerekiyor? Hayvan sıkılır yani. Verimden düşer, sıkılır, rahat edemez.
Hayvan et yapıyor.
Öyle yani.
Kışın ıslanır, kurumaz.
Tabii kışın ıslanır, kurumaz, hasta olur.
Evet.
Sebepleri çok bunun tabii ki.
Aynen yani mutlak ikinci bir kırkımın olması gerekiyor.
Yani. Aynen, aynen.
Ne kadar kırkım yapıyorsun ya?
Abim 2 3 dakika sürer.
3 dakika sürer.
Tabii. En geç.
Şu abiye bakalım.
Eyvallah, çok güzel temizliyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci kırkım. Evet.
Al abi.
Ne iğnesi yapıyorsun abi?
Anlamadım abi.
Ne iğnesi yapıyorsun abi?
Geldik.
Geldik değil mi abi?
Karındaki yavruları besliyor. Çok şeyi arttırıyor.
Enerji.
Süt besimini, süt verimini arttırıyor. Et yapıyor.
Yani kısacası enerji veriyor hayvana.
Yani hamileyken yavruyu besliyor yani.
Evet. Hazır hayvanı bağlamışken, yakalamışken de bunu da aradan çıkartıyorsun.
Yani ya başka zaman uğraşmak olmuyor.
Mantıklı abi. Aynen abi.
Şu an ya tutmuşken ya iki işi birden görüyor.
Yoksa tek tek yakalayamazsın. Hem de aynen. Her iş içinde hayvanı yakalamayalım. Çünkü hayvan asileşiyor.
Tabii hayvanı devamlı tutmak, tuttun mu, koşturdun mu şey yapıyor, düşük yapıyor.
Aynen.
Yavruyu atıyor. Bu esnada ya iki işi birden görüyor.
Aynen abi, daha mantıklı.
Evet abi.
Evet, bismillah abimiz başladı. Evet abiler, yoruldunuz herhalde.
Valla biraz abi.
Abi günlük kaç hayvan kırkabiliyorsun?
Valla belli değil. 200, 300 yani öyle normalde.
300 deme canım.
200-300 maşallah.
Evet.
Ama bir kişi değil, iki kişi.
Abarttın yani.
İki kişi tabii.
İki kişi. Ben seni tek anladım ya.
İki kişi evet. Yok tek değil. Tek yani 100, 150 evet.
100, 150, 125, 150 o.
Ha 100, 150 öyle.
Maşallah.
O civarda.
Yoksa abi günlük 300 hayvan kırkacaksın.
O civarında.
Seni havada kaparlar ya.
Yok ben iki kişi.
Yalnız değil, ikisi iki birader.
Abiyle birlikte değil mi abi? Peki abi bunlar senin keçilerin değil mi abi?
Evet abi. Onlar benim geçim.
Diğer keçiler de bunlardan mı abi?
Diğer geç.
Sürüdeki keçiler.
Burada geçlerim sarılı, alacalı, her türlü renk var.
Her türlü renk var değil mi abi?
Abi.
Abi size kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Abi hayırlı günler olsun.
İnşallah Bekir abiyle keçi videosuyla buluşuruz abi.
Çağıracağım ben seni abi.
Yanına geleceğim, uğrayacağım mutlak.
Tamam, çağıracağım ben seni abi.
Buradan da herkesin huzurunda abi söz veriyorum arkadaşlara.
Bekir'in ortağı haberin olsun ha, ben de çekeceğim.
Ortak mısın abi?
Ortağım tabii, her şey ortak.
Sen ortaksan tamam, sıkıntı yok abi.
Yani aile hariç her şey ortak.
Bir anlatsın Hüseyin abi biraz ya.
Mal mülk ortak.
Mal mül ortak yani elimden geldiği kadar destek vereyim ben.
Evet. Evet.
41 yıldır belediyede çalıştım. Emekli oldum. Şimdi Bekir kardeşim yanındayım. Gece gündüz yanındayım.
Hayvancılık yapıyorsun abi.
Hayvancılık yapıyoruz. Hayvanlara bakıyoruz. Suyunu getiriyoruz.
Türk gördünüz.
Hastalık oldu mu ilacını veriyoruz. Elimizden geldiği kadar bütün desteğimi Bekir'e veriyorum.
Şimdi ben şu an Bekir abi düşünüyorum zaten.
Elbette Bekir benim canım ciğerim, akrabam. Akrabam olsa da olmasa insan evladı, güzel bir insan.
Keçi sürüsü var, koyun var. Şimdi
Hepsi var. Bizde aşağı yukarı 1000 tane hayvan var yani. Keçi, koyun karışık. Allah vermiş, Allah işte yemesini bilmiyoruz.
selamünaleyküm tekrar.
Aleyküm selam abi, hoş geldin.
Abim şimdi ben tam gidiyordum, aklıma geldi.
Evet.
Maşallah çok seri kırkım yapıyorsun. Bir de hayvana zarar vermiyorsun abi.
Evet.
Peki sana kırkım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız olur. Bir telefon numarası bizimle paylaş da herkes faydalansın.
Evet. Evet. Abi 05 35 13 89.
Evet abi. 535 13 89 eksik oldu.
Evet. Aynen. Abi 05 513 89.
Evet arkadaşlar, telefon numarası 0535 500 13 89.
Evet.
Şimdi oldu abim.
Evet.
Okey.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Seni bekliyorum abi.
Evet abi, görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Hadi abi hayırlı akşamlar kardeşim.
Sağlıkla kalın.
Her zaman bekleriz.
Eyvallah abi.
Saygıyla.
Eyvallah abi. Evet değerli dostlar. Bunlar Bekir abinin keçileri. Bugün keçi videosu çekecektik ama Bekir abi müsait olmadığı için videoyu çekemedik. Bekir abi şu an kırkımda. Sizin de gördüğünüz gibi. Ben de oğlan aslından pancara geçerken hemen karpuz bozuğunda hayvanlar otluyordu. Bir bakayım dedim. İndim arabadan. Hayvanlara bakayım, kalitesine bakayım dedim. Merak ettim çünkü. Bakmazsam olmaz. Keçiler bunlar. İnşallah önümüzdeki günlerde bu keçilerin hakkında Bekir abimizden bilgi alacağız inşallah. Abi selamünaleyküm.
Selam abi.
Nasıl gidiyor abi?
İyi gidiyor abi.
Sen boyuna geziyorsun herhalde ya.
He?
Boyuna geziyorsun, gezdiriyorsun hayvanları.
Sonra biz karpuz bozuna girdik mi fazla gezmiyoruz.
Kaç gündür buradasın abi, buraya gidip geliyorsun?
Biz burada bayağı epey kaldık.
Epey oldu değil mi abi?
Burada bayağı 4-5 yıl oldu ya.
Evet.
Burada da var karpuz değil mi?
Orada da var. Daha oraya geçeceksin değil mi abi?
Akşam bekçiler yok değil mi?
Evet abi. Evet değerli dostlar. Bu keçilerin videosu için arkadaşlar takipte kalmanız gerekiyor. Gerçekten çok güzel keçiler bunlar. Şöyle bunlar birer örnektir. Bir maşallah çekeriz değerli dostlar hep birlikte. Evet değerli dostlar. Güzel bir video izlediniz. Farkındayım. Çok da eğlenceliydi. Yine geldik yerimize. Şimdi hayvanları içeri götüreceğiz. Yemleyeceğiz ve yalnız hayvanları götürmeden önce de yine 10-15 koyuna nereden bakarsak bir 10-15 çoban varız. Ve şöyle bakalım. Evet gençler, ne yapıyorsunuz? Bakalım çobanlarımız ne yapıyor burada? Nursan çekil bir. İsmail sen ne yapıyorsun? İsmail.
Aygır ayrandan biraz içeceğim ha.
Ne yapıyorsun sen?
Ayran değil ki süt süt.
Yemek mi yapıyorsun?
Süt yap.
O nasıl bir yemek İsmail? Süt mü?
Nimet.
Sen sütlaç mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Nimet bize yedirecek değil mi?
Sen ne yapıyorsun? Hiranur sen ne yapıyorsun? Süt mü yapıyorsun? <laughs> Tamam kızım.
Ver ben biraz yiyeyim.
Hadi size afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet değerli dostlar, şimdi hep birlikte geçelim koyun yemlemeye ve bakalım diğer işlerimizi yapalım sizlerle birlikte. Evet, hoş geldiniz bakalım. Yemi hazırladık. Şu an yeme gidiyorlar hayvanlar. Bakalım iştahları var mı yok mu? Maşallah bunların iştahları var. İştah olmadı mı sıkıntı. Evet değerli dostlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için arkadaşlar bizleri gerek YouTube'dan, gerek TikTok'tan, gerek Facebook ve Instagram hesaplarımızdan arkadaşlar takip edip videolarımı beğenip paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın.